Evet arkadaşlar, bugün Clash Royale'de sizlere klan sandığı açılımı yapacağız arkadaşlar. Ben Rıza.
Ben de Mustafa.
Evet arkadaşlar, hemen Clash Royale'imize geçelim. Evet arkadaşlar. Şu anda girelim. Evet arkadaşlar, ilk önce bir ücretsiz sandığımızı açalım. Sesini ben niye açmadım oyunun? Durun arkadaşlar, hemen bir sesini açayım. Evet arkadaşlar. Çok fazla açmayayım arkadaşlar. Sesim gelmez. Hatta müzik kapalı yapayım. Sadece bu açık olsun. Evet arkadaşlar, kayıt tamamdır oluyor. Evet arkadaşlar, şunu da açalım. Evet arkadaşlar, güzel şeyler çıktı yani. Yapayım. Evet arkadaşlar, klan sandığını açalım. İnşallah güzel bir şeyler çıkar arkadaşlar. İlk bence biz şöyle yapalım arkadaşlar. Şöyle girelim. Açmak istediğimiz kartları şöyle yapalım. Allah'ım lütfen bundan çıksın. Evet arkadaşlar, hemen açmaya başlayalım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Çok kötü ya. Yok abi, bundan bir şey çıkmaz. Bir. Hiç kötü şeyler çıktı arkadaşlar ya. Ben bunun böyle olacağını bilmiyordum arkadaşlar yani. Bir şey yapalım. Şöyle. Destek atalım. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup videolara like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar. Videolarımızı beğenin.
Evet arkadaşlar, abone olmayı da unutmayın.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Bay bay.